Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlere kulak çınlaması ve kulak uğultusuyla ilgili bir paylaşımda bulunacağım. Birçok kişinin sıkıntısı bu maalesef, bilindiği üzere. Özellikle yattığı zaman kişi uykudayken ya da gün içerisinde normal zamanlarda da kulak çınlaması müzminleşmiş halde ve kulak uğultusu büyük sorunlar yaşatıyor kişilerde. Bu kişinin tabi günlük yaşamsal fonksiyonlarında çok yönlü bir şekilde olumsuz yönde etkiliyor bilindiği üzere. Kulak çınlaması genellikle zamanda geçirilmiş bir orta kulak iltihabı ya da yine başka sebeplerden kaynaklı işte kişinin yoğun strese maruz kalması, gürültülü sesli ortamlarda çalışmış olması gibi birçok etken var. Fakat genellikle de orta kulak iltihabından kaynaklı olarak işte östaki borusunda ya da o kulak arkasından geçen beyne giden kılcal damarlarda oluşmuş olan baskıdan kaynaklı çınlama, bu sürekli çınlama ve uğultu sorunu olabiliyor. Bu konuda faydalanacağımız bugün kolay bir uygulama var. Yine birçok tavsiye ettiğim kişide çok güzel olumlu sonuçlar almıştır. Yıllarca tavsiyesini bulunduğum bir uygulama. Bu uygulamayı özellikle akşam yemekten 1-2 saat sonra yaparsanız günde bir defa gayet güzel sonuçlar verebilmekte. Burada kullanacağımız ürünlerimiz şunlar, kısaca anlatayım size. Dünyanın en yaşlı ağacı olarak kabul edilen mabet ağacı dediğimiz, diğer bir ismi de ginkgo biloba olarak bilinen bir ağacın yaprağı sevgili arkadaşlar. Bu mabet ağacı yaprağı özellikle kanda kan akışkanlığını düzenleyen, damar tıkanıklarına ve damar sertliklerine karşı kullanılan, aynı zamanda unutkanlık ve Alzheimer gibi, el ayak titremeleri gibi sorunlarda kullanılan güzel bir şifalı yaprağımız bu. Genellikle Güney Kore civarında daha çok yetişen özel bir ağaç. Dünyanın en yaşlı ağacı olarak kabul edilir. Uzak Asya ülkelerinde genelde yetişir ama ülkemizde de artık yetiştirilmeye başlandı. Ginkgo biloba ağacı az da olsa. Ginkgo biloba dediğim gibi burada daha çok kan akışkanlığını düzenlemede faydalanacağız. O bölgedeki kan akışkanlığı düzenlenecek ki bölgede bağlı kılcal damarlar düzenli çalıştığı zaman zaten sorunun büyük bir kısmını halletmiş oluyoruz. Diğer kullanacağımız ürün ise hepinizin çok iyi bildiği sarımsak değerli dostlar. Sarımsağın şifası malum çok fazla. İşte tansiyon üzerindeki etkilerinden tutun da antibiyotik etkisine kadar, bağışıklık sistemini güçlendirmeye kadar birçok etkisi var. Fakat burada biz sarımsaktan şöyle faydalanacağız. Bir diş sarımsağı şöyle küçük küçük doğrayacağız değerli dostlar. Sarımsağın içerisindeki en önemli etken maddelerden bir tanesi olan Alisin, diallin disülfür ve yine diğer bir sülfür çeşidi olan diallin sülfür olarak da bilinen iki çeşit sülfür, yani iki çeşit doğal kükürt bulunuyor arkadaşlar. Bu doğal kükürt özellikle kandaki oksijen miktarını düzenleyen çok önemli bir etken maddedir. Yani kanda kişinin vücudundaki zaten kükürt eksikliği kandaki dolaşan oksijenin sağlıksız bir şekilde olmasını da engeller. Yani sırf kanda sadece demir atomu şey taşımaz, oksijen taşımaz. Oksijen düzeyini düzenleyen bir mineraldir kükürt esasen. O yüzden vücutta kükürt eksikliği olmaması gerekiyor. Düzenli olması gerekiyor. İşte sarımsak zaten bunu sağlıyor. Sarımsağın saç dökülmelerindeki faydası da buradan kaynaklanıyor. Yani birçok kişi içinde alisin etken maddesi var der geçer. Yani alisin işte saç dökülmesini engelliyor ama kimse söylemez. Bu alisin nedir ne değildir diye. Alisin kükürttür değerli dostlar. İki çeşit doğal kükürtün birleşmiş hali. Yani organik biyolojik sülfür diyelim buna. Kükürtün çeşitleri var çünkü. Burada kükürt dediğim gibi kandaki oksijen miktarını da düzenleyerek sarımsaktaki kükürt özellikle beyne giden oksijen miktarını düzenler değerli dostlar ve beyin fonksiyonlarını da düzenler. Bu kulak çınlamalar da zaten bilinçaltına yerleşmiş bir şeydir, rahatsızlıktır esasen. O yüzden burada bu kombinasyonu yapıyoruz. Bu şeyle ilgili bir şey daha söyleyeyim, kükürtle, vücuttaki kükürtle alakalı. İbn Sina'nın eski çevrilmiş kitaplarında İbn Sina'nın da bahsetmiş olduğu bir şeydir bu kükürt özellikle. Kişide şayet vücudunda kükürt eksikliği var ise o kişide egzama ve sedef hastalığının görülme oranı çok çok daha fazladır diğer insanlara göre. Yani bir kişide egzama ve sedef hastalığı varsa vücudunda mutlaka kükürt eksikliği vardır. Kükürtlü sabunun oraya sürülerek, o bölgeye sürülerek bir miktar egzama ve sedefli bölgeye yatıştırılmasının sebebi de zaten ondan kaynaklıdır ama esasen içeriden dahili olarak bunun giderilmesi gerekir kükürtün. Tabii kükürt içeren birçok besin var. Yani burada sadece sarımsak değil, biz burada sarımsaktan faydalanıyoruz. O ayrı mesele. Şimdi uygulamamızı şu şekilde yapıyoruz burada değerli dostlar. Bardağımıza yine her zamanki gibi kaynar suyu şu şekilde bir güzelce dolduracağız. Şöyle. İçerisine ufak ufak doğranmış bir diş sarımsak arkadaşlar. Sarımsağımızı güzelce içerisine koyuyoruz. Şöyle ufak ufak doğransın ki etken madde ortaya çıksın. Ve ginkgo bilobamızdan birkaç yaprak şöyle bir tatlı kaşığı kadar yaklaşık olarak ilave edip yine her zamanki gibi bardağımızın ağzını cam bir tabak ile yine kapatıyoruz. Burada bekletme süremiz ortalama olarak bu çayda 8-10 dakika olmalıdır. 8-10 dakika olmasının sebebi şu: sarımsaktaki o alisin etken maddesinin açığa çıkması ve ginkgo biloba'daki yine etken maddelerin ortaya çıkması yaklaşık olarak o kadar bir zaman alır. Bazı bitkilerde bildiğiniz gibi 4-5 dakika, 6 dakika bekletiyoruz ama burada 8-10 dakikaya tamamlayacağız.
Çayımızı 8-10 dakika bu şekilde beklettikten sonra süzeceğiz güzelce. Ve daha sonra yavaş yavaş yudum yudum içiyoruz. Günde sadece bir kupa değerli arkadaşlar. Ve bunu özellikle akşam yatmadan ya bir saat sonra ya dediğim gibi ya da yemek yedikten sonra birkaç saat sonrasına ayarlayalım bunu. İki sefere gerek yoktur. Tansiyonunuzu düşürme riski olabilir. O yüzden tek sefer çekiyoruz. Yapıp hazırlayıp içiyoruz çayımızı. Bir de şunu belirteceğim. Özellikle kan sulandırıcı kullananlar ginkgo biloba'yı kullanırken dikkatli olsunlar ve doktorlarına danışsınlar mutlaka. Ayrıca sarımsağı kullanacak kişiler de yine düşük tansiyon sorunu yaşayanlar dikkatli kullansınlar. Uygulamayı günde böyle bu şekilde yaparsak ortalama olarak yaklaşık 15-20 gün en az yapmak gerekir değerli arkadaşlar. 15-20 gün yaptıktan sonra şöyle birkaç gün ara verip vücudunuzu dinleyip kulak çınlamanız tekrar var mı yok mu onu gözlemledikten sonra gerekirse bir tur daha, bir kür daha döndürürsünüz. O şekilde yaparsınız. Her zamanki gibi yine yapanlara, uygulayanlara şifalı olsun diyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı, sağlıklı günler dilerim.